Hadi beyler, hadi alın gelin, hadi oğlum, hadi. Hadi.
Ankara Süper Amatör Futbol Ligi'nde mücadele eden Çamlıdere Spor'un tribün lideri Amigo Serdar, takımın ve taraftarın vazgeçilmez bir parçası.
İşin! Beyaz! İşin! Beyaz! İşin! Beyaz! Abi! Çamlıdere! Abi!
Susmaz. doksan dakika boyunca bize destek verir. Ee, onun heyecanı e, gözlerinden her zaman okunur.
Tam bir Çamlıdere ve Çamlıdere Spor aşığı olan Amigo Serdar, pozitif enerjisiyle bölge halkının sevgilisi.
Sen nasıl e, tenzih buyurursan Serdar'ım, tabii ki bizler hazır olacağız orada. E, kalabalık taraftarla geliyoruz bugün.
Tamam abi.
Hadi arkadaşlar maça der, onun meşhur bir hareketi vardır. Tek hareketiyle bir bakmışsınız Serdar geliyor, arkasında kırk kişi elli kişi geliyor.
Down sendromlu Serdar Şahin camide müezzinlik de yapıyor. Ancak onun dualarından en büyük payı Çamlıdere Spor alıyor.
Allah'ım Çamlıdere, Çamlıdere Spor, Çamlıdere Spor. Allah'ım inşallah kazası ya Rabbim. Ya Rabbi Çamlıdere Spor iman kuşu ya Rabbim. İşte abi.
Çamlıdere Belediyesi'nin yemek organizasyonlarında da çalışan Amigo Serdar, yeşil beyaz renklerden aldığı güçle hayata tutunuyor.
Çamlıdere, Çamlıdere, Çamlıdere her şeyim.